Yeni kahraman.
Ah, şükürler olsun sonunda geldin. İşte orada Sam.
Endişelenme Bronwyn. Her şey kontrol altında. İtfaiye aracını sabitle Penny, hadi.
İtfaiye aracı sabitlendi.
Acele et Sam.
Şimdi merdiveni yükseltiyorum Sam.
Biraz daha yaklaştır Penny. Tamam Lion. Hadi artık aşağı inme vakti geldi. Acele etme lütfen. Bak sana ne getirdim. İşte. He, hep işe yarar. Tamam Penny. Beni aşağı indir.
Aa, teşekkür ederim Sam.
Kıpırdama Sam, merdiveni indiriyorum.
Ah, bunun için size teşekkür ederim. Ah Sam, size ne kadar teşekkür etsem az. Zavallı Lion orada ne kadar da korkmuştu.
<laughs> Lion korksaydı muhtemelen her seferinde ortaya çıkmaya devam etmezdi.
Zavallı Lion, çatının ne kadar yüksek olduğunu unutuyor.
Bir dakika, bekleyin. Acaba bir şey mi kaçırdım? Yeni kameramla heyecanlı bir şeyler kaydetmek istiyorum.
Aslına bakarsan bugün pek de heyecanlı bir şey olmadı Mandy. Sadece Lion'ı çatıdan indirdim.
Yine mi? Oh. Ama bu da işime yarar. Rica etsem Line'ı yeniden çatıya koyabilir misin sen?
Hiç sanmıyorum Mandy.
Ama kaydetmek istiyorum.
Hayır, zavallı Lion.
Hoşça kal Mandy.
Ah, Norman.
Ne? Ben de filmde oynamak istiyorum. Hey, buldum. Neden birlikte gerçek bir film çekmiyoruz?
Sonra kardeşin Sam yukarı tırmandı ve onu kurtardı Charlie. Sam bir kahraman, öyle değil mi Lion? İtfaiyeciler çok cesur insanlar.
Peki ya balıkçılar? Balıkçılar da cesur insanlardır.
Yaşasın babam. Sen bizim kahramanımızsın.
Tamam, pekala. Sanırım işe dönüp hepimiz için birkaç tane balık yakalasam iyi olacak. Oh, oh, oh. Hey!
Sarah, James, Sarah!
Hey siz, merhaba. Bir filmde oynamak ister misiniz?
Hemen balıkçı Charlie'yi arayın.
Sakın endişelenmeyin, geliyorum. Her şey kontrol altında. Hmm. Ho,
Ah, bunu nasıl başardın?
Yaşasın Charlie, sen harikasın.
Sen harika bir balıkçısın.
Yaşasın. Harikasın.
Neden kahraman ben
Evet.
Çok büyük bir balık yakalamış.
olamıyorum?
Çünkü bu filmin yıldızı benim. Bu önce benim aklıma geldi.
Charlie, sen iyi misin?
Ee, hayır. Yani evet. E, e, ben de yola çıkıyordum. <laughs> Hoşça kal Branwin.
Kostümüm için aklıma müthiş bir fikir geldi. Beni burada bekleyin, hemen geri döneceğim. Tada!
Peki bu ne demek oluyor Norman?
Bu benim kostümüm. Ben bir süper kahramanım. Evet, burası çok uygun bir yer. Ha, Sera'nın başı dertte olsun ve ben de onu kurtarmaya geleyim. E, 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 hazır ve... Motor!
Norman! Bunu benim söylemem gerekiyor çünkü kamera benim elimde.
Ah, hadi ama Mandy, her şeyi sen yapamazsın. Tamam, peki.
Motor!
Seni burada bırakacağım ve böylece martılar işini bitirecek ufaklık. <laughs> James.
İmdat! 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 Lütfen biri beni kurtarsın. Ah, merak etme, Norman Man geldi. Seni kurtaracağım. Ee, dayan.
Norman Man mi?
<laughs> İmdat! İmdat! Biri bana yardım etsin.
Hadi Norman Man. Seni bekliyoruz.
İmdat! Biri bana yardım etsin. İmdat!
Ha?
İmdat! İmdat!
Sakın kıpırdama Sarah. Aa, aa, balıkçı Charlie oraya geliyor.
İmdat! Yardım edin!
Hemen.
Yardım edin imdat! Biri bana yardım etsin! Biri bana yardım etsin imdat!
Eh, eh, pekala, artık göreve hazırım.
Ben değilim. Kamerayı yeniden çalıştırmam gerek. Aa!
Biri beni kurtarmaya gelecek mi yoksa gelmeyecek mi?
Oraya geliyorum Sarah. Oraya geliyor. Oh, oh, oh.
Baba!
Ah, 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 ah. Kıpırdayamıyorum Sarah. İmdat!
Hiçbir şeyden korkmaz. Karşınızda Norman Man.
Norman! Saçmalamayı kes lütfen. Sen gerçek bir kahraman değilsin.
Ah, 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 ben hemen itfaiyeci Sam'i çağırmaya gidiyorum. Ah, ah.
İmdat!
Biri denizde mahsur kalmış.
Biri denizde mahsur kalmış Sam. Sahil güvenlik işi gibi görünüyor. Penny ile can kurtaran botunu alıp yola çıkın.
Ah, sakin ol, sakin ol baba. İtfaiyeci Sam birazdan burada olur.
İmdat!
Yaşasın sen geldin, yaşasın.
Sen geldin.
Burada neler oldu Charlie?
Oh, oh, merhaba Sam. Önemli bir şey değil. Ben sadece bir kayaya çarptım ve tekneden düştüm. Ama ayağım ıstakoz avlama sepetine sıkıştı. Yukarı çıkamıyorum.
Ha, bu harika.
Ben suya dalıp bir göz atacağım.
Kayaya çarptığında herhalde epey hızlıydın Charlie, değil mi?
Biliyorum. Ben sadece kahraman olmaya çalışıyordum.
Yaşasın!
İşte ben buna gerçek bir macera derim. Hem de gerçek kahramanlarla.
Yaşasın! Harika!
Çok iyi! İşte bu!
Aa, bak Lion, kahramanın televizyona çıktı.
Kendimden o kadar utanıyorum ki.
Bu sabah duş perdelerinin yok olduğunu anladığım anda benim kadar utanmış olamazsın.
Susun lütfen. Yoksa en güzel sahneyi kaçıracaksınız.
Peki Norman Man ne olacak? Çünkü ben de kahramanım. Oo, oo, oo.
Norman!
Bu Sam'in bir günde üçüncü kurtarışı oldu.
Ama bu benim duş perdem. Norman!
Dev pense.
Peki midyeleri nasıl buldun Norman?
Henüz tatlarına bakmadım. Hmm. Aa, bunların piştiklerinden emin misiniz?
<laughs> Midyeyi kabuklarıyla yememen gerekiyordu Norman.
Yalnızca içini yiyeceksin. Bak işte böyle.
Ha? Aa, aa, hmm, aslında tatları güzel sayılır.
Charlie bu midyeleri sahil boyunca Sarah ve James'le birlikte topladı.
Ama ben ondan daha çok topladım.
Evet, çünkü büyük kovayı sen almıştın. Tabii benim midyelerimi de aldın.
Hayır, onları sahilde kendim buldum.
Ama benim kovamdan düştü.
<laughs> Büyük kovayı alsaydın onları düşürmezdin işte. <laughs>
Acaba ben de bir gün sizinle birlikte midye toplamaya gelebilir miyim?
Eğer isterseniz sular çekildiği zaman bu öğleden sonra sizi götürebilirim.
Bu dev penseler muhteşem aletler Sam. Umarım bir gün gerçek bir acil durumda kullanma fırsatı elime geçer.
Şey, gelecek sefer ihtiyacımız olduğunda söz veriyorum, senin kullanmana izin vereceğim.
Bir dahaki sefere pazar rostosunu yaktığında işimize yarayabilir. <laughs>
Pam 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 pam. Pa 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 pa. Pa pa oh, ışıkları kim söndürdü? Ha, burada kaldım. Oo, tanrım. Yardım çağırsam iyi olacak.
Acil durum hattı, hangi servise bağlanmak istiyorsunuz?
O Mike Flight kamyonetinde mahsur kalmış. Flatların evine Sam en kısa sürede. Mike kamyonette mahsur kalmış.
İmdat! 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 Buradayım. Kamyonetin kapıları sıkıştı.
Merak etme Mike, yardım geldi. Seni hemen oradan çıkaracağız.
Elvis, bekle. Sen ne yapıyorsun?
Dev penseye ihtiyacımız olduğun zaman benim kullanacağıma söz vermiştin.
Ama ona ihtiyacımız yok. Tek yapmamız gereken bu odun parçalarını kaldırarak kapıyı açmak.
Eh, eh, teşekkür ederim Sam. Dışarı çıkamayacağımdan endişelenmeye başlamıştım.
Ama bu benim. Büyük kovayı alma sırası bende. Hayır, önce ben aldım. Geçen sefer de sendeydi. Bu haksızlık ama.
Aa, hadi ama çocuklar.
Oh, oh.
Kovaların hepsi zaten birbiriyle aynı.
Baba hayır.
Büyük kova kimdeyse her zaman en çok midyeyi o toplar ama.
Plastik bir kova için neden bu kadar ısrarcısınız ki?
İnsanların çok sevdiği şeyler olabilir Charlie. Tıpkı hiç çıkarmadığım bu kolye gibi.
Belki de büyük kovayı ben almalıyım. Böylece ortada tartışacak bir şey kalmaz.
Tamam Norman. Bence bu harika bir fikir.
Baba!
Ama Norman daha önce hiç büyük kovayı kullanmadı çocuklar.
<laughs> Eminim kova sayesinde hem Sara hem de James'ten daha fazla midye toplayacağım. <laughs> Hmm.
Çocukların aksine bu kovanın neden bu kadar önemli olduğunu anlamıyorum. Eh, oh. Hmm. Eh. Aha.
Ne yazık ki bugün yengeç toplamıyoruz Norman. Bırak, onu ben alayım. Midyeler kayalara tutunur. Onları hafifçe çevirerek çıkarman gerekir.
Baba, James midyelerimi almaya çalışıyor.
Çalışmıyorum.
Çalışıyorsun.
Aha, doğrusunu isterseniz çocuklar, bundan bıktım artık.
Baba!
<laughs> Bu kova gerçekten de büyük bir kovaymış.
Ama baba bütün midyelerimizi ona verdin.
Bu bir yarışma değil çocuklar. Burada hep birlikte çalışıyoruz.
Elimden gelen her şeyi denedim Sam ama aşağı inmeye yanaşmıyor zavallı Lion.
Belki de dev penseyi denememiz gerekiyordu.
Hayır, zavallı savunmasız bir ağacı kesmenize asla izin veremem. Söyler misiniz bu ağacın size ne zararı var?
<laughs> Merak etme Bronwyn. Elbette hiçbir ağaca zarar vermeyeceğiz.
Ah.
Oh.
Hemen buraya gel.
Şuna bak, burada neler buldum.
Ama ben görmüştüm.
Ben tam bir midye toplama makinesiyim. Burada bir sürü var.
Hey, birazını da bana bırakın.
Ama sende zaten bir sürü var.
Biz birlikte çalışıyoruz.
Hmm. O ikizler midyelerin hepsini toplamadan önce ben de bir sürü midyenin olduğu başka bir yer bulmalıyım. Aa! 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 İmdat!
Biliyor musun Elvis? Dev pense gerçekten harika bir kurtarma aletidir. Ancak her acil durumda onu kullanamayız.
Ah, biliyorum.
Hadi Norman, çek. Oh. Oh.
Islandım.
Bu gidişle daha da ıslanacaksın. Sular yükselmeye başladı. Seni bir an önce buradan kurtarmalıyız. Çek Norman. Hadi.
Çekiyorum, çekiyorum. Ama ayağım sıkıştı.
Ama seni burada bırakamam. Peki şimdi ne yapacağız?
İtfaiyeci Sam'i arayalım.
Oh, oh, biri sahilde kayaların arasına sıkışmış. Aa. Sahile Sam, biri sıkışmış. Acele edin çünkü sular yükseliyor.
Dev penseyi yanımıza alsan iyi olur Elvis. İhtiyacımız olabilir.
Tamam.
Bu nasıl oldu Charlie?
Ayağı kayalara fena sıkıştı Sam. Çıkarmak için her şeyi denedim.
Ama henüz her şeyi denemedin.
Doğru söylüyorsun Elvis. Denememiz gereken bir şey daha var. Aşağı eğilip bağcıklarını çözebilir misin Norman?
Ee, e, sanırım çözebilirim. Eh, evet. Ah. Teşekkür ederim itfaiyeci Sam.
Oh, keşke bu daha önce aklıma gelseydi.
Bir dakika bekleyin. Büyük kovam nereye kayboldu?
Onu nereye koymuştun Norman?
Aa, kovam gitmiş.
Üzgünüm Norman. Akıntıya kapılıp gitmiş olmalı. Hadi, su daha fazla yükselmeden önce dönsek iyi olur.
Bekleyin. Peki ayakkabım ne olacak?
Ha? E, sakın korkma. Çünkü Cridlington yanında.
Ah, sağ ol Elvis. Ayakkabımı kurtarmayı başardın.
E, dev pense işte bunun için var. Yani kurtarmak için. <laughs>
Bugün gerçekten de çok hareketli bir gündü. Önce bir ağacı itfaiyeciler tarafından kesilmekten kurtardım. Ve ardından çok ilginç bir şey oldu. Bunu denizde sürüklenirken buldum.
Bu bizim kovamız. Yaşasın!